Merhaba arkadaşlar, KR Akademi 678 YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle 8. sınıf 2. dönem 1. yazılı çözeceğiz. Kitaplarınız hazırsa hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, birinci soruyla başlıyoruz. Önce metnimizi okuyalım. Türk öykücülüğünün önemli isimlerinden Rasim Özdenören, öykünün dünyasına lise yıllarında Ali Kutlay adlı arkadaşının kendisine öykü yazmasını söylemesiyle başlamıştır. O yıllarda edebiyatla ilgilenenlerin çok önem verdiği Varlık dergisinde Özdenören'in Akarsu adlı ilk öyküsü yayımlanmıştır. 80'li yıllar Rasim Özdenören'in öykücülüğünden ziyade denemeciliğinin ve köşe yazarlığının öne çıktığı bir dönem olmuştur. Rasim Özdenören 2009 yılında yayımladığı İmkansız Öyküleriyle öykücülüğünde yeni bir döneme kapı aralamıştır. Bu metindeki bazı sözcüklerin anlamı aşağıda verilmiştir. Bunların hangi sözcüklere ait olduğunu belirleyip anlamlarının karşısına yazınız. Bir çağ içinde belli özellikleri olan sınırlı süre. Şurada bir dönem sözcüğümüz var, gördük mü? Hemen karşısına dönem yazdık. B maddesinde gerçek veya tasarlanmış olayların yer, zaman, kişi ve anlatıcı unsurları çerçevesinde anlatıldığı yazı için öykü diyeceğiz. C maddesinde olay, düşünce, duygu ve hayallerin dil aracılığıyla sözlü veya yazılı olarak biçimlendirilmesi sanatı yazın için edebiyat diyeceğiz. Bir şeye karşı merak duymak, ilgilenmek diyeceğiz. Çok, daha çok dediğimiz zaman da ziyade diyeceğiz. İkinci soruyla devam ediyoruz. Bu metne uygun başlık ne olabilir? Rasim Özdenören'in yazarlığı ya da sanat yaşamı diyebiliriz. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdaki özdeyişlerin cümle yapılarını altlarındaki boşluklara yazınız. Cümle yapısı dediği zaman tek yüklemli cümle, fiilimsi bulunan cümle, birden çok yüklemli cümle ya da bağlacı olan cümleye bakacağım. A maddesiyle başlıyoruz. İnsanın kendini fethetmesi zaferlerin en büyüğüdür. Zaferlerin en büyüğüdür yüklemimiz. İçeride fethetmesi bir isim fiilimiz var. Dolayısıyla buna fiilimsi bulunan cümle diyeceğiz. B maddesinde konuşmak ihtiyaç olabilir ama susmak sanattır. Sanattır birinci yüklemimiz. İhtiyaç olabilir ikinci yüklemimiz. İki yüklemimiz var ve arada bir bağlaç varsa bağlacı olan cümle diyeceğiz. Öğretmen bir kandile benzer. Kendini tüketerek başkalarına ışık verir. Benzer birinci yüklemimiz. Verir ikinci yüklemimiz. Bu kez arada bir bağlaç değil, bir virgül var. Ve virgülün bir işlevi sıralı cümleleri birbirinden ayırmaktı. Dolayısıyla buna birden çok yüklemli cümle diyeceğiz. Sanattan ve sanatçıdan yoksun bir toplumun canlılığı olmaz. Olmaz yüklemimiz. İçeri baktığım zaman fiilimsi göremedim. Dolayısıyla tek yüklemli cümle diyeceğim. Bilimsiz şiir temelsiz duvara benzer. Benzer yüklemimiz. İçeride yine bir fiilimsim olmadığı, başka bir yüklemim olmadığı için tek yüklemli cümle diyeceğiz. E maddesine baktığımız zaman ben bilmediğimi bildiğim için diğer insanlardan akıllıyım. Akıllıyım yüklemimiz. İçeride başka bir yüklemimiz yok. Baktık iki tane fiilimsimiz var. İkisi de dık dik sıfat fiili. O halde tek yüklem iki fiilimsi olduğuna göre fiilimsi bulunan cümle diyeceğiz. Çalışma doğanın anasıdır. Mutlak dinlenme ölüm demektir. Demektir yüklemimiz. Doğanın anasıdır yüklemimiz. İki tane yüklemimiz arada virgüllerle sıralandığı için buna da birden çok yüklemli cümle diyeceğiz. Gülmek bir güneştir. Çünkü insanın yüzünden hüzün ve keder kışını defeder. Defeder yüklemimiz, bir güneştir yüklemimiz. Bu kez arada bir bağlacımız olduğu için bağlacı olan cümle diyeceğiz. Bu metne göre kelebek etkisini ortaya çıkaran ilk faktör nedir? Sebepleriyle birlikte yazınız. Kelebek etkisini ortaya çıkaran ilk faktör hava durumuyla ilgili hesaplar yapılırken bulunduğunu söylemiş metnimizde. Bunun dışında sebeplerine gelecek olursak ilk hesaplama ile ikinci hesaplama arasında bir kelebeğin kanat çırpmasının çıkardığı rüzgara eş değer bir fark olması diyebiliriz. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Bu metinde bizden istediği zaman kavramı ile ilgili değinilen 3 konuyu boş bırakılan yerlere yazınız. Metnimize baktık. Türk Dil Kurumu'na göre zaman bir işin bir oluşun içinde geçtiği, geçeceği veya geçmekte olduğu süre vakit olarak ifade edilmektedir. Zaman kelimesinin geçtiği bilinen en eski yazılı kaynak Kutadgu Bilig'tir. Bir yönüyle objektif, bir yönüyle subjektif bir kavramdır. Bu sebeple kişilerin zamanı algılama ve yönlendirme durumu farklılık göstermektedir. Kişi güzel bir an içindeyken zamanın nasıl aktığını fark edemezken, zor bir durumdayken zamanı olduğundan daha uzunmuş gibi algılamaktadır. Zaman kavramının farkına ne zaman varıldığı tam olarak bilinmemekle birlikte güneş sisteminde yer alan gök cisimlerinin hareketi ile yaşanan bir takım mevsimsel ve günlük değişimlerin bu kavramla ilgili bilinçlenmeyi sağladığı düşünülüyor. Değinilen birinci şey, Türk Dil Kurumu'na göre bir tanımdan söz etti. Zaman bir işin bir oluşum içinde geçtiği, geçeceği veya geçmekte olduğu süre vakit olarak ifade edilmektedir. O halde zamanın Tanımının yapıldığını söyleyebiliriz. Bunun dışında zamanın nesnel bir şey olabileceği gibi öznel bir şey de olabileceğini söyledi. Dolayısıyla zamanın öznelliğinden bahsetti. Son olarak güneş sisteminde yer alan gök cisimlerinin hareketi ile yaşanan bir takım mevsimsel ve günlük değişimlerin bu kavramla ilgili biçimlenmeyi sağladığı, yani zamanın gök cisimleri ile ilişkisi ne değinildiğini söyleyebiliriz. Altıncı sorumuzla devam ediyoruz. Bu metinde boş bırakılan yerlere getirilebilecek uygun geçiş ve bağlantı ifadelerine bakacağız. Babam küçük yaştan beri biraz inatçıymış. Bunu sürekli olarak aile içinde söylerler. Kendisi de bunu onaylardı. Ayrıca çok da alıngan bir insandı. Belki çok hassaslığından, belki de kendi deyişiyle şımarık oluşundandı. Ben şımarık bir adamım derdi. Şımarık olduğunu pek sanmıyorum. Herhalde hassaslığındandı. Kitaplarının yer değiştirmesine çok kızardı. Buraya ama geçişini getirebiliriz. Her gün eve cepleri kitapla dolu gelirdi ve paltosunun ceplerinde o canım kitaplar eciş bücüş olurdu. Kitaplara sevgisi büyüktü ama onları korumayı bilmezdiden önce özetlemek amacıyla kısacası geçiş ifadesini getirebiliriz. Yedinci sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin anlam özelliklerini boş bırakılan yerlere yazınız. A maddesine baktık. Hüseyin Avni Türk resim tarihindeki en önemli ressamlardan biridir. Hüseyin Avni'yi diğer ressamlarla karşılaştırdığımız için burada bir karşılaştırma olduğunu söyleyeceğiz. B maddesinde zekanın kültür, yaş, aile, eğitim gibi pek çok unsurun etkisinde şekillendiğini söyleyebiliriz derken zekanın geliştiği unsurları örneklendirdiğini söyleyeceğiz. C maddesinde ormanlar atmosferde bulunana oranla 2 kat daha fazla karbondioksit biriktirir dedik. Ormanlar ve atmosferde bulunan karbondioksidi karşılaştırdığı için buna da karşılaştırma diyeceğiz. Ç maddesinde İzmit'e kadar hep aynı ıslak ve rutubetli hava içinde tıpkı bir olukta seyahat eder gibi geldik. Seyahatlerini olukta bir seyahate benzettiği için buna benzetme diyeceğiz. D maddesinde Osmanlı Sarayı'nda konuklara tatlı, şerbet gibi yiyeceklerin yanında kahve ikram edilirmiş. Osmanlı Sarayı'nda ikram edilen şeylere örnek verdiği için buraya da yine örneklendirme diyeceğiz. 8. sorumuzla devam ediyoruz. Geçmişte yaşadığınız bir olayı anı türünün özelliklerine uygun olarak yazınız. Yazınıza uygun bir başlık belirleyiniz. Anı metin türünü size bırakıyoruz. Bu sorumuzla beraber 8. sınıf 2. dönem 1. yazılı 1. senaryo sorularını bitirdik. 2. senaryoda görüşmek üzere.